Evet arkadaşlar, beklenen o gün geldi. Bugün çekiliş günü arkadaşlar. Söz verdiğim gibi yüz elli abone geçtik. Geçtiğimizde de hani dedim ben Robux çekilişi yapacağım diye. Bakın geçen yine çekiliş yaptım ve verdim arkadaşlar. İki video şeklinde olacak bu arkadaşlar. İlk öncelikle hemen lafı uzatmadan ben arkadaşlar e, Robux çarkına gidiyorum. Oradan çarkı çevireceğiz. Sonra diğer videoda ise e, çarktan çıkan Robux miktarını sonra yarınki çevireceğimiz videodaki kişilerin ismi, yani kullanıcı isimlerinin olduğu çarkta çıkan kişiye vereceğiz arkadaşlar. Şimdi giriyorum arkadaşlar Robux çarkı e, çevirmeye. Fakat arkadaşlar e, çekilişe katılmak isteyenler beni e, Discord'dan ekleyebilir. E, Discord'um şu şekilde. E, Roxor sıfır iki doksan yedi ve biz de Instagram'dan Pozitif Okul'dan takip ederseniz arkadaşlar, bizi takip ederseniz arkadaşlar ekstradan çekilişe kaz-, yazılma hakkı kazanırsınız. Evet, şimdi uzatmadan geçelim, Robux çarkını çevirelim. Bakalım ne kadar Robux gelecek. Evet arkadaşlar, Robux çarkımıza girdik. Döndürüyoruz. Ee, döndürmeden önce hangisi çıkarsa o kadar Robux al yazıyor bakın. Hangi Robux çıkarsa yarınki, e, çekilişte yine çarktan bu sefer isimler olacak. Kullanıcı adlarınız olacak. Hangisi gelirse o kazanacak. Döndürelim hadi bismillah. Ama olmaz. Bir Robux çok az. Bir Robux çok az. Tekrar döndürüyorum arkadaşlar. Tekrar döndürüyorum. Bir Robux az. Ben size bir Robux vermek istemiyorum. Bu sefer daha iyi çıkacağını ümit ediyorum. Evet. dört nokta beş tamam. Evet arkadaşlar. Kazanan talihlimiz dört bin beş yüz Robux'un sahibi olacak. Eğer siz de dört bin beş yüz Robux'un sahibi olmak istiyorsanız yarınki videoya kadar bekleyin. Ama bu videoya kesinlikle abone olup like atın ve yorumlara Robux, Roblox pardon, Roblox kullanıcı adınızı yazın. Roblox kullanıcı adınızı yazmazsanız eğer ki çekilişe katılamazsınız. Bu videoda yazmak zorundasınız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.